Ne pişirmiş anneanne sana?
Canım benim, bilsem bu kadar sevdiğini ben her gün pişirirdim sana.
Beğendin mi? Bana da ayırın bir tabak. Ev mantısı hasret çekilen bir şey.
Aa, öyle mi?
Tabii tabii. Çok eskilerden kalma bir hatıra gibi.
Ay çocuklar ne olur kusura bakmayın ama kalmadı. Yani kapıdaki oğlanlara falan da verdim. Bilsem daha fazla yapardım.
İyi yapmışsın Gül anne. İyi düşünmüşsün. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Hatta ben size böyle bol bol yaparım ve dipfrize koyarım. Tamam mı?
Tamam anneciğim, hadi öpüyoruz. Ben birazdan geleceğim Mercan, tamam mı?
Babam?
Benim biraz işim var kızım. Sen uyuduktan sonra gelirim, olur mu?
Bye bye.
Nerede kaldı bu Yekta ya? Beni dikti buraya.
Müsaade var mı?
Neredesin ya bir saattir?
E, trafiğe takıldım Ceylin. Akşam trafiği, İstanbul burası.
Ya, telefonda söyleyemiyor muydun peki?
Ya söylenmiyor şekerim. Kadir bugün ofisi ziyarete geldi. Bence bir şeylerden şüpheleniyor ama neyse. Yani içeriden hallettikleri bir eş, dost, akraba iması yapınca minik bir araştırma yaptırdım.
Yani?
Nadide Başsavcının eski eşi Cellat Kadir'in üvey kardeşi çıktı.
Aa.
Şimdi anlaşıldı.
Baskı mı yaptı? Hani bu kadının bir eyvallahı yoktu. Hatırla, kocasını içeri attırmadı mı? Dürüstlük abidesiydi.
Her şey olabilir.
Herkesin bir karanlık noktası var Ceylin'ciğim.
Yalnız kadının eli çok güçlü. Yani Efe savcıyı görevden alıp başka bir savcı atayabilir.
Bizim bir an önce şu izni alıp operasyonu yapmamız gerek.
Savcım, mahkemeden izinleri aldık.
Ya o zaman konuştuğumuz gibi durumda sabaha karşı giriyoruz. Doğru muyum?
Yekta'dan aldığımız bilgiye göre o kadar vaktimiz yok. Bir an önce yapmamız gerek. Aykut girdi mi eve?
Girdi savcım.
Özel harekatla konuş bakalım. Ne kadar hızlı hareket edebilirler.
Anlaşıldı savcım. Yani yerlerini aldılar ama ben yine de bir kontrolünü sağlayayım.
Merak etme, işleri bu. Halledip gelecekler.
İçimdeki korkusuz artık yorgun biliyor musun?
Aa, neler duyuyorum Ceylin?
Yani sana da olmuyor mu? Böyle her şeyi bırakıp gitme isteği. Ne bileyim bazen çok yoruluyorum ya.
Neyse kendimizi yiyeceğimize bir şeyler yiyelim. Bakalım Eren'de neler var mı? Oo. Severiz.
Yok artık. Hepsini mi?
Aa, ne var be? Bakacağım önce. Hepsinden yiyebilirim. Hadi gel. Gel gel sen de.
Hayatta yemem.
Ya gel.
Hayatta.
Ay gel dedim ya.
Başsavcımızın talimatıyla Ilgaz Savcı'yı hemen gözaltına alıyoruz. Ayrıca operasyona katılan tüm polisleri açığa alacağız, görev bıraktıracağız. Biz Ilgaz Savcı'ya gidiyoruz, siz diğer polislere bakarsınız.
Emir anlaşıldı müdürüm.
Buyurun başsavcım.
Hadi arkadaşlar.
Hayır ne var yani? Organik tarım falan yapabilirim. Hem ben severim bahçe işlerini.
Ay saçmalama Ceylin. En fazla üç ay dayanırsın.
Net katılıyorum. Ya o kadar yeşillik bayar seni. Çok emekli işi bu yaşta olmaz.
Hmm. Nadide Başsavcı orduyla gelmiş.
Ilgaz savcı nerede? Gözaltına alacağız.
Operasyonda geç kaldınız. Sana bu kadar aksiyon yeter. Hadi artık evine ya. Ayrıca tam iyileşmedim bile.
Hiç merak etme. Başhemşire Florence Nightingale başımda bir dakika rahat bırakmıyor.
Ne güzel. Dinle onu işte hadi.
Operasyon bitince haber ver.
Tamam.
Hadi yavru kurt.
Boşta araba var mı?
Ne oldu?
Çatışma çıkmış, birileri vurulmuş.
Ne çatışması, ne diyorsun ya?
Kadir Adaylı'nın çiftlik evinde. Efe Savcı ya da Metin Amir olabilir.
Eren mi aradı seni?
Hayır, telsizden anons geçtiler. Ben de şimdi gidiyorum.
Emir mi verildi? Nereye gidiyorsun?
Ya ne Emri Ceylin abla? Efe diyorum.
E, tamam gel gel buraya gel hadi. Gel ben götürürüm.
Söyle kardeşim.
Efe savcı vurulmuş kolundan savcım.
Babam?
İyiymiş iyiymiş Metin Amir, bir şey yokmuş.
Diğer e, yaralı memur, onun durumu nasıl?
Bir hayati tehlikesi yok dediler. Yalnız bu şerefsizler teslim olmaya direniyorlarmış. Kadir Adarlı da öyle.
Takviye ekip.
Yolladık, yoldalar. Ama bizim aslan parçaları derdest eder onları ekipler varmadan.
Tamamdır, tamamdır kardeşim.
Efe savcı nerede?
Diğer ambulansta.
Savcım. Efe.
İyiyim.
Hastaneye gitmemiz gerekiyor Sayın Savcım. Yara derin görünüyor.
Ee, tamam ben de geleceğim.
Savcım iyi misiniz? Herkes iyi mi?
Evet evet herkes iyi. Benimki de ufak bir sıyrık işte o kadar.
Ee, ama dikiş atılacak, biz de hastaneye gidiyoruz.
Tamam, geçmiş olsun. Ilgaz savcı içeride mi?
Yürü, sallanma. Yürü.
Hah. Ilgaz, her şey yolunda mı?
Sen niye geldin?
Ben ee, aşk insan sevdiğini merak edince bir bakmışsın olmaman gereken yerdesin.
Hızımı alamadım. Bir operasyon daha yapabilirim.
Hiç şüphem yok savcım, arkadan insanlar geçiyor.
Eren'i arayayım bakayım ne yapmışlar.
Ciğerim, olay yeri inceleme zaten çalışmaya başladı. Sen de buraları toparla.
Anlaşıldı komiserim.
Savcım.
Ne yaptınız kardeşim?
Ne yapalım savcım, toparladık buraları. Çocukların sevkinde çocuk şubeye yaptım, bilginiz olsun. Bu arada olay yeri inceleme falan da geldi. Bu mezarlar için. Anıl incelemeye başladı.
Ceset çıktı mı?
Çıktı savcım, çıktı. Kadavra köpekler altı tane ceset tespit et. Ya oğlum bindirsenize, neyi bekliyorsunuz? Hadi, hadi. Affedersin savcım ya. Kadavra köpekler altı tane ceset tespit ettiler savcım. E ama tabii sabaha bulur yani.
Hesabını verecekler. Ben emniyete geçiyorum. Kendilerini karşılayalım bakalım orada.
Tamamdır savcım, ben de kopar gelirim arkanız sıra. Hadi hadi, bu kadar nezaket yeter. Fırla. Hadi.
Emniyet tehlikeli olabilir.
Sebep?
Yani Nadide Başsavcı yanına da İl Emniyet Müdürünü alarak emniyete geldi. Seni gözaltına almak istiyormuş.
Sebep?
Sebep ne bilmiyorum. E keyfi de diyemeyeceği için öyle laf kalabalığı yaptı gitti. Yani seni, operasyonu engelleyemeyeceğini anladı. Boşa bir çaba içindeydi.
Nerede şimdi?
En son Metin Amir'in odasına çöküyordu.
İyi, gidelim anlarız bakalım.
Allah'ım ne kadar çoklar ya.
En az yirmi kadın, ondan fazla da çocuk var.
Bunların hepsi senin sayende oldu biliyorsun değil mi? Sen inandığın, korkmadığın, vazgeçmediğin için. Seninle gurur duyuyorum. Bu kadar başarılı bir cumhuriyet savcısı olduğun için, benim sevgilim olduğun için. Tabii bir de kızımın babası olduğun için.
Bu saydıkların hepsi sende de var. Bir de yalnız olmuyor bu işler. Arkamızda çatışan onlarca kolluk. Hepimiz istedik bu pisliği kazımayı. Gel.
Savcım, Nadide Başsavcıyı aradık ama açmıyor.
Savcım, e, Metin Amir'in odasında bu telefonu bulduk. Yani başsavcımın olabilir mi?
Nasıl ya?
Anlarız şimdi. Evine bir ekip gönderin hemen. Ama durumunu sormak için. Merak ettik. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı savcım.
Metin Amir geldi mi?
Gelmedi savcım.
Açmıyor.
Sessizde kalmıştır.
Emirleriniz sayın savcım?
Kardeşim babamla konuştunuz mu?
Yo.
Kadir'i yakalamıştı, emniyete getirecekti ama hala yok.
E anca toparlanıyordur savcım orası. Dur dur kapatma savcım. Ben bir sorayım hemen. kırk beş yirmi üç kırk beş kırk iki. Durum bilgisi verin. kırk beş yirmi üç. Bilgi verin. kırk beş yirmi üç kırk beş kırk iki durum bilgisi verin.
Cevap yok mu?
Hayır savcım. Savcım ben oraya gideyim. Yerinde kontrol edeyim olur mu? Size de bilgi geçeyim savcım.
Tamamdır. Herkes bir bana baksın. Metin Amir'e ulaşılamıyor. Operasyona katılan ekiplerle iletişime geçilsin. Kimle çıkmış, ne zaman çıkmış öğrenin. Aracına da ulaşın. Nerede olduğunu öğrenin, bana haber verin.
Biraz sakin.
Bugün baskında haber verdiler ya iki memur yaralanmış diye. Hani dipte derinde bir pis bir duygu hissedersin ya. İşte öyle hissettim.
Tamam da gittin gördün konuştun hiçbir şey yoktu ki.
İnşallah hala yoktur.
Öyledir tabii. Hem bunun altından bak saçma sapan bir olay çıkacak göreceksin. Hadi.
Niye kimsenin haberi yok? Niye? Peşinden gitmemiş mi kimse?
Efendim?
Ceylin. Ilgaz yanımda mı?
Hı hı.
Gelmesin Ilgaz. Gelmesin, görmesin Ceylin.
G P S yok mu bu arabanın? Ne demek sinyal alamıyoruz? Nasıl olabilir böyle bir şey? Kim kesmiş iletişimi? Ceylin? Ceylin?
Ilgaz. Baban.
Sakın, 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 sakın bir şey söyleme, sakın.
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden. Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden. Aşklar savaşlar şiirden çıkmış, yani derinden derinden. Putlar ikonlar evimde belirmiş, yani derinden derinden. Gidişler köpüşler sokakta yaşarmış, yani derinden derinden. Kadınlar çocuklar hayattan göçermiş, yani derinden derinden.
Eren babam niye yerde yatıyor?
Anamlar babamlar ölürmüş derinde, yani derinden derinden. İnsan özünden düşermiş bazen, yani derinden derinden.
Baba. Baba. Baba!
Küçük bir çocukken içim çok sıcaktı, yani derinden derinden. Allah yukarıda ve toprak sıcaktı, yani derinden derinden. Dünya dönerdi ya ben de dönerdim, yani derinden derinden. Annem gülerdi ya ben de gülerdim, yani derinden derinden. Bugünlerde ruhumda korkunç bir ur var, derinlerde sinmiş semirmiş bir sansar. Sönmüş tükenmişti bitmişti sancak, yani derinden derinden. Yüzümde şu nursuz geceyi utandır, ruhum cevap ver karanlıkta saldır. Manyak bir asi gibi sapla mızrak, yani derinden derinden.
Ciğerim incitmeden. Yavaş yavaş.
Anne. Anne, anne, anne bir dur, bir dur anne.
Gerekirse tüm birimler Kadir Adarlı'yı bulmak için görevlendirilsin.
Metin babayı kaybettik.
Anladınız mı beni? Hepsi, bütün ekipler. Orman çıkışından itibaren bütün mobeseleri hazırlasınlar ben emniyete geçinceye kadar. Babamın ölümüne sebep olmuş kim varsa hepsini bulunmasını istiyorum. Duydunuz mu beni? Bütün sınır kapılarına, kara, deniz, hava hepsine Kadir'in fotoğrafını göndereceksiniz. Nadide Savcı nerede? Çıktı mı ortaya? Yok yani, kayıp. Kaçtı. Anlaşıldı. Evini, odasını aramak için izin isteyeceğim, benden haber bekleyin. Eren! Burada ne varsa her şeyi toplayın. Ne bakıyorsunuz hadi? O Kadir'i bulacağız.
Umut.
Göksu! Bu yol boyunca toz, toprak ne varsa bizi Kadir'e götürecek, bulacaksınız, anladın mı beni?
Orman içi yol boyu iz bakacaksınız, tamam mı? Metin amirim ya da Yılmaz kardeşim boşa sıkmamıştır o mermileri. Bulduğumuz bütün kovanların tamamı neredeyse uzun namlulu. İkisi hariç. Birisinin yaralanmış olması muhtemel. Hadi fırlayın.
Furkan gel ben.
Dört kişi daha istiyorum. Gelin. Yola bir çıkın bakın bakalım benzinlik benzinlik bir şey var mı? Hastane, poliklinikler, her yere bilgi geçilsin. Yaralı bir giriş olmuş mu olmamış mı kontrolünü yapın.
Ben organize ediyorum başkomiserim.
Seni ne ayakta tutacaksa onu yap. İster dimdik ayakta dur, ister düş. İstersen sebep olanı ara. Ne olmak, kim olmak istersen ben yanındayım.
Şu yaşadığım acıyı, ateşi anlatmamın ihtimali yok Ceylin. Kalbim alev alev.
O kadar iyi biliyorum ki bu duyguyu. Sebep olanı bul Ilgaz. Bul ki hesabını soralım.
Bulacağım. Bulacağım.
Bundan önce yapman gereken bir şey var. Abi olmak.
Eve haber vermemiz gerek. İstersen ben yapabilirim. Ama bunu duyduklarında sana sarılmak isteyecekler.
Nasıl söyleyeyim ben Ceylin, dedeme, Çınar'a, Defne'ye nasıl söyleyeyim? Babam öldü, babamız öldü diye nasıl söyleyeyim ben şu an?
Biliyorum. Çok zor biliyorum. Sen ne söylersen parçalanacaklar zaten. İstersen önce eve gidelim. Ya da direkt Defne'ye gidelim. Okula gidelim ister misin?
Okula gidelim.
Sen geç, ben kullanırım.